Aşk mı, uyku mu? Aşk derlerdi eskiden. Aşk dedin mi özlemek, yanmak, hasret kalmak, sevdiğine mahpus olmak, her şeyde onu görmek gelirdi insanın aklına. Ayrılmaksa asla, yalnız bırakmaksa asla. Hep derlerdi ki ancak ölüm ayırır. Meğer o aşklar eskidenmiş. Şimdi ufak bir uyku bile yalnız bırakır bağrı yanan aşığı. Sen uyu bir tanem, ben tutarım aşkımızın nöbetini. İyi geceler kadınım, iyi geceler bir tanem.